Muş'un Varto ilçesinde aşırı yağış ve tipi nedeniyle ilçeye su sağlayan kaynağın yönü değişti. Ekipler suyun yönünü düzeltmek için adeta seferber oldu. Varto'da geçtiğimiz hafta etkili olan tipi ve kar yağışı nedeniyle Seferek geçidi mevkiinde su kaynağının yönü değişti. İlçeye su sağlayan kaynağın yönü değişince ilçe merkezine gelen suda da düşüş yaşandı. Varto Belediye Başkanı ekiplerinin müdahalede zorluk yaşadığı bölgeye ulaşmak için İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'nden yardım istedi. Bölgeye kar motorlarıyla giden AFAD ekipleri de yola yaklaşık on iki kilometre uzaklıkta olan su kaynağına kar motoruyla hareket etti. Sarp geçitlerin olduğu bölgeye ulaşmakta güçlük yaşayan ekipler dağlık bölgedeki iki kilometrelik yolu da yürüyerek kat etti. Kaynağa ulaşan ekipler yaklaşık bir saat boyunca kürekler kar atarak kaynağa ulaştı ve su kaynağının yönünü düzeltti. Burada gazetecilere açıklamalarda bulunan Varto Belediyesi Su ve Kanalizasyon Şefi Hasan Akkoyun şunları dile getirdi.
Şimdi buraya geldiğimizin nedeni bizim ilçede olan soğuk havalardan dolayı düşen suyumuzun buradan şüphelendiğimiz, e, şüphelendiğimiz için buraya geldik. Şu an kontrol ettik. Biz e, afet ekibiyle geldik. on on iki kilometrelik bir yolu e, on kilometresini motorla, iki kilometresini yürüyerek geldik.
AFAD Arama Kurtarma Ekip Şefi Erkin Dayı da Varto Belediye Başkanlığı'ndan ihbar aldıklarını dile getirerek şunlara değindi.
Gece itibariyle e, Varto Muş'un Varto ilçesinin belediye başkanlığı tarafından bir ihbar aldık. Şehrin şebeke sularında tıkanma şüphesiyle e, iki ekip, iki kar motoruyla birlikte ilçemize intikal ettik. E, belediye ekibiyle beraber yaklaşık on iki on üç kilometreyi, on üç, on üç kilometrenin yaklaşık on kilometresi, on bir kilometresini kar motoruyla, geri kalan kısmını da e, belediye ekipleri ve biz AFAD ekibi olarak e, yürüyerek e, şebekenin suyuna doğru, şebekenin gelen suyuna doğru yürüyerek geldik. Şeyin suyu, he? Şehrin suyu.